이게 웃음 참기 아니에요?
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Biz bugün YouTube'daki Proof canlı yayınını beklerken ön kayıtlarda her ARMY'nin burada olmasını istediğini söyleyen Taehyung 1,5 saatlik bir V-Live yayını açtı. Bugün M Countdown'daki ön kayıta katılamadığımız için üzgün olabileceğimizi düşünmüş ve kayıttan çıkar çıkmaz şirkete gelip yayın açmış. Yayında ne yapmadı ki? Albümden şarkılar dinledi, Run BTS izleyip gülmeme challenge'ı yaptı, kalkıp tuvalete gitti, bizi boş odayı izlerken bıraktı.
다녀올게요.
Hayır, her şeye geçtim. Proof yayını başlamadan önce alarm kurup uyudu. Bu yayın gün arasında harika bir motivasyon oldu. Türkçesi gelince mutlaka izleyin. Şimdi üyeler arkadaşlık dövmelerini yaptırmaya başlamış. Namjoon ayak bileğine, Hobi sağ topuğuna, söylenene göre Jin beline ki görmeden hayatta inanmam. Jimin işaret parmağına ki edit diyen var, gerçek diyen var. Yoongi'den henüz bir bilgi yok. Jungkook yaptırmak için fırsat bulamadığını söylemiş kayıtlarda. Ancak bugün Taehyung yayında nereye yaptıracağına karar verdikten sonra Jungkook'la beraber dövme yapmaya gideceğini söyledi. Yani tavşan dövme yapmak için ayıcığı bekliyor. Bakalım nereye yapacaklar? Çünkü Taehyung Bey sol kalçasının altı, uyluklarının içi, kafasının üstü, kaburgaları, göbek deliğinin üstü ve ayak baş parmağı gibi yerlere düşündüğünden bahsediyor. Hiç normal bir davranış beklemiyoruz ki zaten ondan. Proof canlı yayını başlarken beraber izledi bizimle biraz. Sonra da yayından sonra bir selfie paylaşacağını söyleyip sonunda bizi azat etti ve yayını kapattı. Aksi takdirde üçüncü bir göz çıkaracaktım ben iki yayın arasında mekik dokumaktan. Paylaştığı selfie değil, bıyıklı bir video oldu. Bu çocuğun bıyık sakal merakı beni bitiriyor. Hayır, yakışıyor da kerataya. Birkaç gündür bu şekilde paylaşımlar yapıp duruyor, hayrola. Bakarsınız efektten birden gerçeğiyle çıkar karşımıza. 2 gün önce attığı diğer nefes kesici videoları da görmüş müydünüz? Bu çocuklar armilerle buluşunca içlerindeki enerji açığa çıkıyor.
And please forgive my shake. Can't you tell?
Birkaç gündür çok aktif beyimiz. Dün Weverse'de birkaç kişiyle beraber bir Türk'e de yanıt vermiş. Saçına perma yapmış, Türk fan da geri döndü diye onun permalı saçlarını paylaşmış. Taehyung da altına açıkçası o zamanları özlüyorum diye yazmış. Darısı cevap almak isteyenlerin başına diyen şanslı Türk Army. Binlerce kez amin diyorum bu sözüne ve seni tebrik ediyorum canım. Siz neler düşünüyorsunuz bu yayın hakkında? Haydi paylaşın, sizi arıyorum.